Abi sen şimdi 5 yıl sonraki halin misin benim? Aynen. İnanmıyorsan istediğini sor. Zamanı 20 yaşındaki halinim ben senin. Sen 15 yaşında, ben sen 20 yaşındaki halinim. Gelecekten geldim. İnanmıyorsan istediğini sor. Peki abi. Ben lise 1'e geçtim. Lise mezuniyeti biraz geçiyor. 19 yaşında diyorsun sen. Güzel geçiyor. Hatta hayatının en güzel günlerinden biri olabilir. Lisede mezun olduğum mezuniyet günü. Ama balo günün ama diplomayı aldı, diplomayı değil de kapattığın gün biraz mutsuz geçiyor. O kadar mutlu değilsin kapattığın gün. Mezuniyet balo günün güzel. Kapattığın gün biraz mutsuz geçiyor. İnanmıyorsan zamanı geldi mi görürsün. Peki üniversite ne oluyor abi? Üniversiteye gidiyor muyum? Hangi üniversiteye kazanıyorum? 2019'da sınava giriyorsun, barajı geçemiyorsun. 2020'de sınava başvuruyorsun, parasını yatırıyorsun ama girmekten vazgeçiyorsun. Öyle. Peki özgürlüğüme ne zaman kavuşuyorum? Her insan gibi bireysel özgürlüğüne 18 yaşında kavuşuyorsun. 18 yaşının doğum gününden bir gün sonra kendine sim kart alıp yeni kendi adına hat alıyorsun. Diğer günde banka hesabı açıyorsun kendine 18 olduğunu. İkinci günde. Peki o zamana kadar ölen var mı? Akrabalarda ölen kişiler var mı? 2017'de yakın bir akraba ölüyor ama sen onu pek sevmiyorsun. 2019, 2020 ve 2021'de biraz uzak akraba ölüyor. O kadar yakın değil. Şöyle var yani. Bu zamana kadar 2020 ve 2020'de uzak akraban ölüyor. 2017'de yakın bir akraban ölüyor ama senin pek haz etmediğin bir akraba. Öyle. Sen niye sürekli bu kadar kilolusun? İleride ben de böyle kilolu mu olacağım? Evet öyle olacaksın. Sürekli yağlı şeyler yediğim, sürekli yağlı hamurlu şeyler yediğim için böyle. 2021'de virüs gibi bir şey gelecek. Sokağa çıkmazsa bu virüs olacak. İstediğin zaman dışarı çıkamayacaksın. Aşı falan gelecek. O yüzden genelde evde olduğun için. Eve kapanacaksın. Evden dışarı pek çıkmayacaksın. Önemli iş olmayınca. O yüzden böyle kilo alacaksın. Yemek yiyip evde kalacaksın. Böyle kilo alacaksın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bunu short yapmak istedim ama o kadar konuyu short'a aktaramadım. Böyle uzun bir video. Skeç, hem skeç tarzı hem de böyle uzun bir video olsun istedim. Ben tanımaz için de biraz spoiler vereyim dedim.
Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıda Instagram hesaplarım da var. Instagram, TikTok, Twitter. Onlara da çok atıyorum. Hatta buradan daha aktifim. Onları da takip ederseniz çok sevinirim. Sizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.